O evlatlar sizin ya cennetiniz olacak ahirette vallahi ya da cehenneminiz olacak. Ya sadakayı cariye açın kendinize ya. Sadakayı cariye açın. Herkesin amel defteri kapanıyor. Mektep, medrese, cami, okul, Kur'an kursu yaptıranların kapanmıyor. İlim tahsil edip kitap yazanlarınki kapanmıyor. Salih evlat yetiştirenlerinki kapanmıyor. Çünkü arkamdan Kur'an okuyor, sadaka veriyor, dua ediyor. Çocuklarınızı TikTok'a esir etmeyin. 13-15 yaşında hep bunları söylüyoruz ya. 13-15 yaşında sadece meşhur olmak için. Sadece meşhur olmak için, sadece para kazanmak için vücudunu sergileyen genç kızların yok mu anası babası hiç ya? Var böyle, bildiğimiz ismini söylemeyeyim, öyle deyuslar da var. Deyus ne demek biliyor musunuz? Hadis-i şeriftir deyus. Timurtaş Hoca anlatmıştı bunu. Sonra ben de bir kere dile getirdim. Getirdim, sıkıntı da oldu. Getirdim, bir daha getirdim. Kendi karısının, kızının zinasına, fuhşiyatına, göz yumanlara deyus denir. Ve Resulullah Aleyhisselam diyor ki, cennetin bütün kapılarında yazıyor, deyuslar cennete giremez. Ha, bitti meşhur oldu kızın ya. Oğlum meşhur oldu TikTok'ta. iyi oldu. Şöhret afettir beyler. Allah bize hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin. İmanla yaşamayı, imanla yaşatmayı nasip eylesin. Resulullah aşkıyla içimizi doldursun, kalbimizi kaynatsın. Gecemizi, gündüzümüzü Resulullah Aleyhisselam'la doldursun, taşırsın. Resulullah denildiğinde gözlerimiz yaşarsın, kalbimiz titresin. Ama sevdim demekle kurtulamazsın. İmam-ı Şafii'nin sözünü unutma rahmetullahi aleyh. Sevginin belirtisi vardır. Sevdi, sevenin sevdiğine tabiyetiyle sevgisi ölçülür. Sevdim deyip faize bulaşan, sevdim deyip içkiye bulaşan, sevdim deyip bilmem neye bulaşan adam. Resulullah'ı sevdim diyemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yeri gelmişken söyleyeyim. Çünkü az önce misafir olduğumuz yerde de bunu konuştuk. Türkiye'deki terör örgütlerinin tamamından daha büyük devlete zarar veren faizcilerdir. Faizcilerdir. Kelime-i şehadet bilmeyen Müslümandan Müslüman mı olur ya? Sonra Kudüs'ü fethedeceksin. Sonra İstanbul'u fethedeceksin. Arkadaşlar, hanımlar, beyler, abiler. O İstanbul fethedildiği gün, Viyana kuşatması yapıldığı gün, halifeliğin alındığı gün, İslam'ın alimlerin zirve yaptığı günlerdi. O Viyana kapısına dayanıldığı gün sadaka taşları vardı sokaklarda. Sadaka taşları vardı, altınlarını gelip bırakıyordu insanlar sokaklara. Altınlarını yok zekat verecek fakir kalmamış. Sarhoş bile gelip altınları toplayıp gitmiyor. İhtiyacı kadar altın, içki parası kadar alıp gidiyor. Şimdi üç tane çeyrek altın yapıyorsun da nereye saklayacağını şaşırıyorsun. Torunlarından saklıyorsun. Torunlarından. Ha daha yeni haber çıktı. Abisini öldürmüş herif. Kızının takılarını almak için. Ne hale geldik gördün mü? Falanca demiş ki masal otur uyu sen burada da. Bir daha söyleyeyim. Selahaddin Eyyubi Böyle konuşuyor benim gibi. Gencin biri böyle kalkmış ama böyle değil tabi O daha böyle şeyli. Hakiki genç. Ey demiş Selahaddin ya. Bırak bunu gel Kudüs'e alalım. Susmuş cevap vermemiş. Sabah namaza gelmişler. O genç nerede bulun bakayım bana demiş. O da evde yatıyormuş. Kur'an okumayısını bilmeyen insanlarla bu işler olmaz. O yüzden benim size acizane tavsiyem çocuklarınızı muhafaza edin. Ehli sünnet ilmiyle tezyin edin. Sapıklardan koruyun. Dünyalık tahsilleri için neler yapıyorsunuz? Okullara gönderiyorsunuz değil mi? Yetmiyor medrese şeye. Medrese değil ne o? Dershaneye gönderiyorsunuz. Güzel yapıyorsunuz ha. Bak yanlış yapıyorsunuz demiyorum. İlimle bilimle donanmalıyız biz. Yanlış yapıyorsunuz demiyorum. Çalışma odası yapıyorsunuz. Cebine harçlık koyuyorsunuz, aman okulda mahcub olmasın diyorsunuz, telefonun da güzelini alıyorsunuz. Değil mi? Her şeyi yapıyorsunuz. Ama Allah için de bir şeyler yapmanız gerektiğini unutuyorsunuz. O yaptığınız masraflar, dünya kadar harcadığınız paralar 20-25 senelik meslek hayatı için. Emekli olacak, maaş alıp alamayacağı da belli değil. Bak benim sigorta girişim geç, ben pazarda hamallık yaptım, bana sigorta yapmadı kimse okurken. Benim emekliliğime çok var. Belki görmeyeceğim bile ben. Belki çocuklarınız da görmeyecek. Ben çok tanıdığım insanlar var hayatımda. Emekli olmuş, ev almış, içini yaparken emekli olduğu üçüncü gün ölmüş, evine girememiş. Şu hayat için yaptığınız fedakarlıkları, ebedi kalacağımız hayat için evlatlarınıza yapın. Beni size ilk tanıtan videonun konusu damat beye sordunuz mu? Kızınızı verirken sordunuz mu? Tahsilin ne? Diploma değil ha. Tabii ki onu da sorun. Tahsilin ne? Kur'an okumayı biliyor musun? Namaz kılıyorsun değil mi? Beş vakit kaçırmıyorsun. İçki içmiyorsun değil mi? Bunları soran var mı Allah aşkına ya? Tabii erkekler de ona göre tezgin olacaklar arkadaş. Erkekler de ona göre olacaklar. Babalar da ona göre olacak. Anneler de ona göre olacak. İşte gençleri de böyle yetiştireceksiniz. Allah yolunda yetiştireceksiniz gençlerinizi. O evlatlar sizin ya cennetiniz olacak ahirette, vallahi ya da cehenneminiz olacak. Ya sadakayı cariye açın kendinize ya. Sadakayı cariye açın. Herkesin amel defteri kapanıyor. Mektep, medrese, cami, okul, Kur'an kursu yaptıranların kapanmıyor. İlim tahsil edip kitap yazanlarınki kapanmıyor. Salih evlat yetiştirenlerinki kapanmıyor. Çünkü arkandan Kur'an okuyor, sadaka veriyor, dua ediyor. Çocuklarınızı TikTok'a esir etmeyin. 13-15 yaşında hep bunları söylüyoruz ya. 13-15 yaşında sadece meşhur olmak için. Sadece meşhur olmak için, sadece para kazanmak için. Vücudunu sergileyen genç kızların yok mu anası babası hiç ya? Var böyle. Bildiğimiz ismini söylemeyeyim, öyle deyuslar da var. Deyus ne demek biliyor musunuz? Hadis-i şeriftir deyus. Timurtaş Hoca anlatmıştı bunu. Sonra ben de bir kere dile getirdim. Getirdim, sıkıntı da oldu. Getirdim, bir daha getirdim. Kendi karısının kızının zinasına, fuhşiyatına, göz yumanlara deyus denir. Ve Resulullah Aleyhisselam diyor ki cennetin bütün kapılarında yazıyor. Deyuslar cennete giremez. Ha bitti. Meşhur oldu kızın ya. Oğlum meşhur oldu TikTok'ta. İyi oldu. Şöhret afettir beyler. Allah bize hayırlı nesiller yetiştirmeyi nasip eylesin. İmanla yaşamayı, imanla yaşatmayı nasip eylesin. Resulullah aşkıyla içimizi doldursun, kalbimizi kaynatsın. Gecemizi gündüzümü Resulullah Aleyhisselam'la doldursun taşırsın. Resulullah denildiğinde gözlerimiz yaşarsın. Kalbimiz titresin. Ama sevdim demekle kurtulamazsın. İmam-ı Şafii'nin sözünü unutma rahmetullahi aleyh. Sevginin belirtisi vardır. Sevdi, sevenin sevdiğine tabiyetiyle sevgisi ölçülür. Sevdim deyip faize bulaşan, Sevdim deyip içkiye bulaşan, sevdim deyip bilmen neye bulaşan adam Resulullah'ı sevdim diyemez. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de yeri gelmişken söyleyeyim. Çünkü az önce misafir olduğumuz yerde de bunu konuştuk. Türkiye'deki terör örgütlerinin tamamından daha büyük devlete zarar veren faizcilerdir. Faizcilerdir.